Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün polislik yapacağız oyunda. Evet, polislik yapacağız. Banka soyma alarmı geldi falan gideceğiz. Abi şöyle araba koyayım şöyle bir tane. Şöyle koyayım. Abi şöyle evet. Aa, böyle gelmemiş olur mu? Oynamıyor oynamıyor. Biliyorsunuz ki Roblox açılmadı ama ben <clears throat> yükledim arkadaşlar. Bu videoya 20 like gelirse arkadaşlar nasıl yüklediğimi göstereceğim de bir fark edemedim, dur. Şöyle geri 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 şöyle gidelim. Araba nereye gitti bu arada? Burada bunun aynısından bir araba vardı. Konuşamıyorum. Tamam. Ya bu arada benim kameram neden böyle abi? Acaba şöyle mi oynasam? Şöyle mi? Böyle. Şuradan hemen mesleğimizi alırım. Eşyalarımızı da alırım abi. Evet. Silahlara geldik. Bunu alacağım. Arkadaşlar, bu arada sesimden anlarsınız. Hastayım. Çok hastayım. Bu arada 10 abone olduğumuz için çok teşekkür ederim. Normalde 10 abone olduğumuzda Nus Brawl videosu ki konuşmayı unuttum. Nus Brawl videosu gelecekti ama Roblox yüklemişken Roblox oynayayım dedim. Like hedefi 10'a 20 like gelirse zaten nasıl yüklendiğini göstereceğim. Arkadaşlar. Neyse, başka ne alacaktık bir unuttum. Kelepçe alacağız. Kelepçe şurada. Ve şundan alırım. Evet. Böyle başka bir şey alamayız. Başka da bir şey alamayız değil. Alırız yani, almıyoruz. Neyse, şu şekilde arkadaşlar. Ya arabayı alırım. Gezelim. Evet. Arabaya doğru gidelim.
Şeyi full mü? Full. Fulllemişim. Videoya girmeden önce. Şuradan gidelim abi, dolaşalım. Şöyle sahile gideceğim ben arkadaşlar ya. Sahile şuradan gidiliyor herhalde. Aa, şuradan gidiliyor herhalde, tam tersten. Aa, arkadaşlar bu videoda nedense konuşmayı unuttum. Abi gerçekten konuşmayı unuttum ya. Neyse şöyle gidelim. Aa, buraya yeni bir şey gelmiş. Bu yoktu eskiden herhalde. Brox diye bir restoran ne? Aa, Brox diye bir şey falan vardı herhalde, restoran. Aa, ne yapıyorum ben ya? Aa, ben bu denize gitmeyecektim abi ya. Arkadaşlar şöyle gitmeye devam edelim. Hızlıca. Arkadaşlar bu arada böyle duraklama hissediyor olabilirsiniz. Çünkü birden kayıt gidiyor olabilir. Ya biraz sıkıntı da. Sıkıntı biraz şeyim. Evet arkadaşlar şöyle gidelim. Sahil buradaki değil miydi ya? Abi her yerin yeri unutmuşum, oynamıyor oynamıyor. Tam tersi miydi? Arkadaşlar bu arada güncelleme videoları falan da gelebilir. Evlere bakabiliriz. Ben de yeni yükledim yani. Yeni şeyleri bilmiyorum hiç. Neyse şöyle gidelim. Burası benzinlik oğlum. Burası eskiden böyle değil. Ama neyse. Abi bayağı bir değişim olmuş. Bayağı bayağı. Şuradan mıydı ya? Yok. O. Lan. Oğlum bu ne lan? Abi polis videosu. Otel böyle değildi arkadaşlar. Çok şey değişmiş. Şu ne mesela? Airport yazıyor. Havalimanı. Havalimanı da böyle değil. Oğlum çok şey değişmiş ya. Neyse güncelleme videosuna bakarız bunlara. Abi şu an polis videosu değil de güncelleme videosu mu yapsak? Evet lan hadi güncelleme videosunu dönün. Abi şöyle gidelim. Evet geldik buraya abi. Şuraya girelim. İlk airport'a bakacağım. Airport'dur inşallah. Evet pilot şey var. Bu ne? Edemiyoruz, edemiyoruz. Bavulumuzu koyabiliyoruz. Buradan onay vermeyi ya hiç bilmem bu işleri. Abi bu geçiş <clears throat> Arkadaşlar biraz hastayım, o yüzden sesim çok kötü yani şey filan. Üst kata bakalım. Orayı zaten biliyoruz. Oradan uçağa gidiyoruz. Ha, üst kat boş. Boş. Boş dedim yanlışlıkla. Boş. Şurası ne? Oo, altı iniyor bak. Açılmıyor mu? Açılmıyor mu abi? Şöyle elektrik yapsak belki elektrik işte. Açılmıyor abi burası, tamam. Yakında gelen videolar falan da gelir. <clears throat> Arkadaşlar ama gerçekten çok hastayım yani, kusura bakmayın. Hangisi benim? Ha, benim bu. Plakası yazıyor. Şöyle otele bakalım ikinci olarak. <clears throat> Bu arada kameram yine böyle olmuş. Herhalde arabaya binince böyle oluyor. Da. Aa, yapamadım, tamam. Yaptık. Ya otel yine böyle. Evler farklı mı onu açacağım. Şöyle bir ev alayım. Evet abi. Aa, değişmiş. Kendini seçebiliyoruz. Ben şunu seçeyim, iyi. Bu arada şu eşyaları da silerim hemen. Şöyle girdik. Yani ev, bu ev ya kasa orada açıkta. Aa, konuşmayı unuttum. Apaçıkta kasa. Şöyle çıkalım. Yani şurası nasıl acaba? Evet, gitmedi annem. Şuraya kayıt dururken ben gidiyor olabilirim biraz. Sonra farkına vurup kayıtı açıp. Ah, burada kahve veriyor bize. Tamam. Ya buranın arkasından nasıl? Oyunum çok bakla. Aa, kapıya değilmiş burası. Boş değilmiş lan. Abi boş ama ne? Buradan girelim. Burada bir şey var mı abi? Yok. Abi bu arada bu sesler oyundan geliyor. Ya ses duyarsanız şeyden geliyor abi. Oyundan geliyor. Oyun demeyi unuttum da yanlışlıkla şuna bastım. Yani çünkü abi daha durup diye bir ses geldi. Neyse arkadaşlar, bu videoda yani polis şeyi yapacaktık ama güncelleme videosu oldu. Daha detaylı bir güncelleme videosu olur. Bu arada karakterim hakkında şeyleri bekliyorum. Karakterim hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya kodlarla yaptım, belki kodları veririm. Abi neyse. Ya bu video bu kadar olsun. Çok kısa oldu biliyorum ama ileride Roblox için daha uzun videolar gelir. Görüşürüz. Bye.